Haftanın son gününde Cuma günleri Yeşil Bülten'de bahar ayına doğru giderken İstanbul'un tarihi bostanlarında, Yedikule bostanlarındaki tedirginliğe ortak olmaya, sizlere de aktarmaya, ortak etmeye çalışıyoruz. Bugün de yine son bölümünde Yeşil Bülten'in Yedikule Bostanları'nı konuşacağız. Bostancılardan Cihan Kaplan stüdyomuzda. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun.
Evet, yayından önce konuşuyorduk, çok da fırsat bulamadık. Güzel gelişmeler var dediniz.
Evet, evet.
Onları sorarak başlayalım eğer bir mahsuru yoksa. Ben de bilmiyorum, ilk kez duyacağım.
Yo, tabii. Tabii.
Buyurun.
<laughs> Güzel bir gelişme. Sizin önce kanalınıza hani bizi böyle konuk ettiğiniz için, konuyu ele aldığınız için teşekkür etmekle başlamak istiyorum.
Biz teşekkür ederiz size efendim.
Onun dışında dün biz bu arada dernek çalışmaları falan başlattık.
Sağ olun.
Derneğimizi kurduk. Beni başkan seçti arkadaşlarımız. Bir dernek başkanı olduk.
Öyle mi? Artık Yedikule Bostancıları Derneği Başkanı olarak konuk ediyoruz sizi.
Derneği başkanı, evet.
Peki.
Böyle bir titrim var artık. Bu titrim sayesinde belki de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı, Genel Sekreter Yardımcısı Mevlüt Bulut'la görüşme şansına eriştim. Bir mail attım kendisine. Twitter üzerinden de yazıştık. Ve devamında telefonla bana ulaştı kendisi, sağ olsunlar. Biz bu konunun ne olacağını, hani böyle bir dernek çatısı altında toplandığımızı ve durumun ne olacağı konusunda en yetkili ağız sizin olduğunuzu öğrendim ve bilgi almak istiyorum dedim. Kendisi de çok uzun bir telefon görüşmesi oldu aslında. Sağ olsun hani bize değer verdiğini gösterdi bir nebze. Şunu söyledi, bostanlar devam edecek. Sadece bu barakaların yıkımı sağlandı. Belediye ekiplerimiz temizliğini yapacak ve bunlara engel olmuyorsunuz. Biz devamında gerekli düzenlemeleri sizinle beraber yaparak orada barınmanıza ve orada işlemlerin devam etmesine izin vereceğiz dedi. Olay bu.
Bu çok önemli bir gelişme. Kim dedi bunu?
Evet.
Tekrar edin isterseniz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden Genel Sekreter Yardımcısı Mevlüt Bulut.
Hı hı. Peki, yani bostanlar sürüyor.
Sürecek.
Peki ne yapılacağını öğrenebildiniz mi? Yani temizlik, bazı düzenleme yapacağız demişler galiba.
Evet, temizlik zaten.
Sizinle birlikte yapacak olmaları çok güzel bir kere sanıyorum bunu.
Evet.
Değil mi?
Yani bize kesinlikle.
Sizi de ortak edecek olmaları bu sürece.
Biz telefon görüşmesinin hemen akabinde 3 tane çekirdek kadroda olan arkadaşlar, yani derneğin çekirdek kadrosundaki olan arkadaşlarla beraber hemen arabamıza atladık. Doğrudan bir mekanda belediye müdürlüğünden, zabıta müdürlüğünden yetkili bir müdürle görüşmeye gittik. Bu Mevlüt Başkanımızın hani aktardığı bir yönlendirdiği bir belediye amiri. Onunla görüşmeye gittik. Konunun detaylarını konuştuk aslında. Detaylar şu şekilde, bizim ihtiyaçlarımız da hani baraka sorunu bizim için ihtiyaç. Onlar için sorun ama bizim için dediğim gibi ihtiyaç. Bunun nasıl bir yol izleneceği konusunda 2 hafta sonra bir toplantı yapılacak. Gerekli çevre temizlikleri vesairenin yapılmasına engel olmayın. Belediyemize kolaylık sağlayın, biz de size kolaylık sağlayacağız. İyi niyet çerçevesinde bu sorunu beraber çözeceğiz dendi. Derneğimize herkesin üye olmasını, yani tüm bostancıların bu dernek çatısı altında toplanmasının faydalı olacağını anladık.
Böyle bir talimat gibi düşündük biz bunu. Çünkü orada Karaköy'de balıkçılar vardı biliyorsunuz. Onlar da dernekleşmişler ve dernekleştikleri için bir hak sağlanmış ve onlara bir kolaylık imkan verilmiş. Bize de aynı şey olduğunu tahmin ediyoruz. Bu şekilde olduğunu tahmin ediyoruz. Bu şekilde bir süreç ilerleyecek. Daha detaylarını 2 hafta sonra bir toplantıya çağrılacağız. Tüm bostancılar ve derneğe üye olan tüm bostancılar olarak hani belirtelim. Herkesin derneğe üye olmasını buradan söylüyorum özellikle. Ve dernek çatısı altında bir toplantıya katılacağız. Orada detaylarını anlatacak.
Tüm Bostancılar Derneği üye değil anladığım kadarıyla.
Şu anda değil.
Ama olacaklar mı?
Olacak.
Peki şimdi böyle şeylerde istemeyenler de olabilir.
Var.
Var mı?
Var.
Onlar ne olacak? Onlar için de konuşacak mısınız?
Onlarla ilgili de üstü kapalı bir konuşma oldu zaten. Hani üstün körü bir konuşma oldu. Şöyle bir şey oldu. Karşı duranlar, derneğe üye olmayanlar ve belediye kurallarına uymayanlar, hani biz aslında aynı şeyi söylüyorduk en başından. Siz de biliyorsunuz. Sizin de hatta katkı sağlayan cümleleriniz olmuştu bu konuyla alakalı. Biz hani yıkıcı taraf değiliz. Biz doğru olanı bizim de içinde olduğumuz bir sistem halinde bir sistemli hale gelmesini istiyoruz. Farklı bir şey istemedik zaten en başından beri. Belediye sağ olsun hani buna böyle bir yaptırım kolaylığı getirdi bizim için. Ama arkadaşlarımız işte içimizde bazı arkadaşlarımız var, ne toplantılarımıza katılıyor, ne işte bizimle ilgili aynı yolda yürüyor. Biz Ankara'ya gittik mesela, Ankara'ya giden 28 bostancı var, bir kısmımız gitti. Yani 28'den 10-15 kişi anca toplayabildik, öyle gittik. Hani bu 10 kişi bazen böyle sorun yaratabilen bir kadro. Biz bunu da belediyeyle konuştuk. Ben başkan sıfatımla konuştum. Belediye olarak idari yaptırımları biz yapacağız. Siz dernek çatısı altında uyarınızı yapın. Belediye olarak gerekli yaptırımları biz yapacağız dedi.
Nasıl bir sorun var ortada o derneğe üye olmayan bostancılarla?
Yani şöyle hayal kırıklığı aslında. Hani sorun derken şöyle, şu ana kadar dünkü telefon görüşmesine kadar biz umut kırıklığı. Hani siz de dediniz ya, tedirginlik vardı. Bahar tedirginliği, yani başlık buydu.
Hı hı. Hı hı.
Herkeste bu vardı. Yani biz de tedirgindik. Arkadaşlar tedirgin, umut kırıklığı, başka mecralar arama, işte başka iş kaynakları bulmaya. Mesela bir arkadaşımız çöp kamyonunda şoförlük işine başvurmuş.
Ya umudu kesip gitmek istiyor, gitmişti onlar, gidiyordu yani.
Umudu kesip yani o yüzden dernek falan bizi kurtarmaz artık, boş verin gidelim mantığı vardı ama şu saatten sonra hani yine bu akşam bir araya geliyoruz bu arada bütün bostancılarla beraber. Hani davet olsun buradan, açık davet olsun. Herkes lütfen katılsın oradaki davete.
Ne kadar güzel.
Ve bunu kurumsal hale getirdik. Bir adım attık. Bunu sağlamak bize düşer. Hani belediye bir el uzattı bize sağ olsunlar. Biz de bu eli tutup devam edeceğiz.
Yani anlaşılan o ki artık İstanbul Büyükşehir Belediyesi haftalardır pek çok kişinin dillendirdiği o sese kulak verdi gibi gözüküyor en azından.
İnşallah, evet. Evet.
Tabii netleşirse proje hepimizin içi daha da rahatlayacak şüphesiz.
Tabii. Kesinlikle.
Ve bostancılarla birlikte bir çözüme varma noktasında anlaşmış gibi duruyor belediye.
Taslak hazır.
Evet. Şimdi 2 hafta sonra dediniz bir toplantı var.
Evet.
Oturacağız, şekline, biçimine karar vereceğiz.
Evet.
Belediyede mi yapılacak toplantı?
Belediyede, Zabıta Daire Başkanlığı'nda.
Hı hı.
Tabii mekan daha sonra değişebilir bilmiyorum ama şu anda aldığımız bilgi bu. Zabıta Daire Başkanlığı'na gideceğiz. Rıfat Müdürümüzün veya Mevlüt Başkanımızın da katılacağı, emin değiliz tabii bundan. Bir ortak komisyon kurulacağız. Bizim dernek yönetimimiz olacak ve tüm bostancılar olacak.
Bizim temel ihtiyaçlarımız, hani biliyorsunuz tarımsal faaliyetler için gerekli temel ihtiyaçlar ve hani oranın da tabii çevre kirliliğini yaratan, biz biliyorsunuz öz eleştiri hep yaptık. Hani barakalarımız evet hoş değildi. Ama hani barakayı yıkmak çözüm değil. Yenisi veya uygun neyse onu bize önermeleri doğruydu bize göre. Hani bu biraz geç başladı ama olsun, sonuçta zor da olsa biz zorluklardan geçip mutlu yola ulaşıyoruz inşallah.
Evet, çok güzel. Umutlu gördük sizi.
Hı hı.
Biz de çok sevindik.
Ben umutluyum. Evet.
Umuyoruz aynen böyle dediğiniz gibi olur. Süreçte güzel ilerler.
İnşallah.
Ve belki o bostanlarda daha da güzel neler yapılabileceğini konuşuyor oluruz değil mi bir sonraki süreçte?
İnşallah, inşallah. Zaten bizim hani bu esnada şeylerimiz vardı, düşüncelerimiz vardı. Dedik ki Milli Eğitim Bakanlığı öğrencilerini getirsin bizim bostanlarımızda. Bizim işlemimizi engellemeyecek şekilde bir düzen oluşturalım, gezilsin vesaire. Biz her şeyi açacağız. Surlar şu anda turizm açısından değer taşımıyor. Yani aslında değeri var ama faal olarak turizm amaçlı bir aktif ne derler bir şey taşımıyor. Çünkü oraya bir güvensizlik var. İnsanlar giremiyorlar.
Benim bildiğim bir otobüs turuyla yanından geçiyor sadece turistler değil mi?
Ancak o evet dediğiniz gibi evet üstü açık otobüslerle geçip anca böyle bir dıştan görünüm var.
Başka hiçbir şey yok. Evet.
Detayına inemiyorlar. Hani güvenlik zafiyeti var gerçekten. Yok değil.
Hı hı.
Ama biz orada kendi alanımız içinde en azından güvenliği zaten sağlıyoruz.
Tabii bir de hayat oluyor, yaşam oluyor. Yani bitkiler oluyor.
Yaşam var, organizma.
Evet.
Bu.
Yani güzel gelişmeler. Sonrasında ne yapacağımızı konuşuruz uzun uzun.
Evet.
Peki bu süre zarfında neler oldu bostanlarda? Ekinlerin durumu nasıl? Bitkilerin, yeşilliğin?
Kendi adıma konuşayım. Bizim bostanımızda hiçbir faaliyet yapılmadı.
Hı
Bu hani programımızın başladığı tarihten bugüne kadar biz bütün faaliyetlerimizi bıraktık. Orada bizim kedimiz, köpeğimiz, yani hayvanlarımız, biz sadece onları besleyip geldik. Birçok arkadaşımız bu şekilde işlemlerini bıraktılar, bypass ettiler işlemleri. Durduk. Ama şu anda biraz gecikmeli de olsa artık bugün itibariyle start verildi ve başlanıyor.
hı.
Faaliyetler tekrar hani canlandı. Hayat kazanmaya başladı.
Çok bir şey kaybetmemişsinizdir değil mi?
Yok, kaybettik.
Öyle mi?
Evet, o 2 aylık süreç bizim için çok önemli. Çünkü biz hani tohum atarız ve gelmesini bekleriz, yetişmesini bekleriz, filizlenmesini. Bu süreçte zaten filizlenme başlayacaktı artık.
Hı hı.
Yani 2 aylık süreç bizim ilk ele alacağımız ürünü bize kaybettirdi. Hani bir maddi zararımız var. Ama biz artık neresinden dönsek kar diyoruz. Bostanı kaybetmek vardı kökten. Bir ürünü kaybetmiş olmak artık çok dert değil.
Peki.
Teselli ediyoruz.
Evet, güzel. Yani evet, 2 aylık ürün elbet büyük bir rakamdır üretici için.
Evet. Bizim için öyle, evet.
Şüphesiz ki ama belki de telafisi olacaktır.
Bir nüans var, onu söylemek istiyorum vaktimiz varsa.
Hı. Buyurun, tabii ki var bir vaktimiz.
Şimdi bizim içimizde botanikçi arkadaşlarımız var. 2 aile, yanılmıyorsam 6 ortak şeklinde veya 6 kişilik bir işletme şeklinde düşünelim. Onları biraz hani ayrı tutuyorlar bu işletmelerden, hani bostanlardan ayrı tutuluyor saksılı üretim olduğu için. Ama o arkadaşlarımızdan da burada yıllardır, bizler kadar olmasa da yıllardır böyle orada birikimleri var, müşteri ne derler, portföyleri var vesaire vesaire. Bunlar biraz böyle devre dışı bırakılıyor gibi oldu ama hani inşallah onlarla da ilgili bir çözüm bulunacak diye temennimiz var. Bir ufak nüansımız bu kaldı, bir sıkıntımız bu kaldı. Hani çiçekçiler de bizim orada arkadaşımız, dostumuz, onlar da orada doğaya zarar vermeden kendi işlemlerini yürüten insanlar.
İnşallah onlara da bir çözüm bulacağız ve devamında huzurlu, mutlu bir şekilde Yedikule Bostanları halka açık bir şekilde hayatına devam edecek.
Ne güzel olacak. Surun arkasındakiler gitti bari değil mi? Önündekileri en azından.
İşte orayla ilgili herhalde dönüş olmayacağını tahmin ediyorum. Yani inşallah olur ama zannetmiyorum. Ama surun önü sit alanı olması vasfıyla belki de böyle bir şey var. Çünkü oraya başka bir şey yapılamaz.
Evet.
Yani sit alanı kanunu gereği oraya hiçbir şey yapılamaz. Sadece yeşil alan veya peyzaj yapılabilir. Peyzaja da sahip çıkmak bir ek külfiyet, ne derler, maliyet devlet için veya belediye için.
Hı hı. Hı hı.
Biz zaten aynı hizmeti yapıyoruz.
Geçtiğimiz hafta Gülay Yedekçi konuğumuzdu yine bugün de.
Evet. Sağ olsun. Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili.
Evet.
Sayın Yedekçi şey dedi, Koruma Kurulu'ndan tescil edilmesi için de işlemlere başladık oranın dedi.
Evet.
Onunla ilgili bir gelişme var mı?
Doğru. Beklemedeyiz. Tescil kurumu dosyayı aldı.
Hı hı.
Bizden şu evrakları istedi. Yani bizden derken belediyeye yolladığı evrakları gördük. İşte yerin pafta, ada, işte ne derler, iskan durumları vesaire gibi detaylı belgeleri istediler. Bu belgeler doğrultusunda tescil başvurusu devam ediyor. O askıda değil.
Hı hı.
Onu biz bekliyoruz.
Bir yandan da o gidiyor.
Tabii tabii.
Bu gelişme çok çok güzel. Yani Büyükşehir Belediyesi'nin en azından bir diyalog yolunu açmış olması çok önemli bir gelişme gibi gözüküyor.
Evet. Kesinlikle.
Peki siz nasıl bir tahminde bulunuyorsunuz aşağı yukarı? Yani çünkü oranın hukuki durumu da konuşmuştuk daha önce de sizinle.
Evet.
Sizin de içinde olacağınız bir düzenleme yapılacaksa nasıl bir şey çıkacaktır ortaya? Nasıl bir şey çıkması lazım? Ne istiyorsunuz?
Bizim ihtiyacımız şu. Hani bize ne denirse o ağaçlar kaba oluyormuş mesela, görüntüyü kapatıyormuş. Eyvallah, bizim orada incir veren ağaçlarımız var. Kesmeye, budamaya hazırız. Hani ağacı kökten kesmeye karşıyız.
Hı hı.
Ama ağaçta gerekli budama işlemlerini, hani neyse zirai usulü yapmaya hazırız. Bizden işte tel örgü vesaire bahçemizi korumak adına yaptığımız önlemler var.
Hı hı.
Bunların olmasının doğru olmadığını söylediler. Biz bunları da kaldırmaya hazırız. Hani bizden aslında ne istenirse yapmaya hazırız. Ama bizim vazgeçemeyeceğimiz ne var? Baraka. Bizim barakamız hani zaruri bir ihtiyaç. Çünkü motorlarımız var. Bizim burada maddi kaybımız oluyor. Arkadaşlarımızın iki tanesinin 12 bin lira değerinde iki tane motoru çalındı. Hani bunlar belki çok küçük rakamlar gibi gelebilir bazı insanlar ama bizim için büyük rakamlar bunlar. Hani ne gerek var yani böyle bir şeye? Güvensiz bir ortam zaten. Onlar da bunu biliyor. Dolayısıyla baraka zorunluluğu bizim için en önemli şey, ihtiyaç.
Onlar yıkılmıştı son müdahalede barakaların.
Yıkıldı. Tamam, yıkılsın.
Evet.
Zaten artık geri dönüşü yok, o yıkıldı.
Tabii yani izleyenlerimize de hatırlatalım, belki bilmezler.
Evet, yıkıldı. Yani bostanımızda işte bir takım zararlar oldu falan.
Evet. Hı hı.
Ama bunları biz artık sineye çektik, geçti. Önemli olan önümüzdeki yola bakmak. Ve biz şu andan sonra istediğimiz şey bizim ihtiyaçlarımızı kapsayan, belediye nezdinde de olur kabul edilen bir baraka. Bunu istiyoruz.
Şu 2 hafta sonraki toplantıyı bir yapınız. Sonra belki daha güzel neler yapılabilir.
İnşallah.
Burada pek, pek çok kişiyle birlikte yine bunları konuşuyor oluruz umuyoruz Cihan Kaplan.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz. Var mıydı ekleyeceğiniz bir şey?
Biz teşekkür ederiz.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Biz burada Sayın Gülay Yedekçi bizi meclise kadar ağırladı, sağ olsun. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Siz ekip yolladınız, yayın yaptınız, hala yapmaya devam ediyorsunuz. Hani bunların da belki etkisi olmuş olabilir. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Asıl tabii büyük övgü size, oradaki bostancılaradır.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim.
Siz sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Yedikule Bostancılar Derneği Başkanı Cihan Kaplan'ı ağırladık bugün. Yedikule Bostancıları'nın bir dernekleşme mücadelesi vardı. O da bir sonuca ermiş ve Büyükşehir Belediyesi ile de bir diyalog kanalı açılmış gibi bostancıların tedirginliği biraz daha artık yerini mutluluğa bırakacak gibi. Önümüzdeki günler ne gösterecek beraberce takip ediyor olacağız. Bugünlük sonuna geldik Yeşil Bülten'in diyelim ve kapatalım. Görüşmek dileğiyle.